Apo bir dakika. Ona bardağını yavaş yavaş bana kaydır.
Nerede?
Hocam bardakta vallahi Kur'an
Ver
Ay bir şey
çarpsın.
hocaya içsin onu.
Hocam şu at sineğini bitir.
Ver hoca içsin onu ver.
Sıkı tut. Ay kaydır abi, korkma.
Hocam
Sineği görebiliyor musun?
Şöyle kapat üstüne. Elini...
At sineği, at
hocam al bak.
Hocam elini kapat üstüne.
Kocaman kocaman hocam ya.
sineği, at sineği,
Dur.
Al hocam şunu ya.
at sineği.
Hocam kocaman ya.
At, hay hay ha!
Vallahi aldı.
Vallahi aldı. Ay, e.
Bravo, bravo.
Al bu suyu kaldırın.
Ahmet Çakar bravo.
Değiştiririz şimdi hocam.
Yazın Ahmet Çakar at sineğini katletti.
At yere.
Hocam hayvan sen.
Ah!
Yapma hocam.
Allah. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Devam edin.
Hocam nasıl devam edelim? Sinek yedin ya bu kadar.
Aa, aa, Allah kahretsin. Aa, Sinan Engin sinek dedi daha beter oldu.
Tamam. Tamam. Tamam.
Bir dakika Apo abi kusuyor, yardımcı olun.
İyi oldu o vitamindir. Oğlum gel buraya, onda vitamin var.
Vallahi kusuyor bak kusuyor.
Oğlum vitamin var onda.
Beyler ben size anlatmadım.
Dur bak o vallahi Apo, Apo abi çek.
Lufthansa, Lufthansa bana uçak borçlusunuz.
Dur iyi oldu.
Uçak bileti.
Onur, Onur da kötü oldu.
Bir otur.
Onurcuğum iyi misin?
İyiyim iyiyim ya. Dur bir su içeyim.
Bir, bir kaldır şu sineği yedi.
Vallahi midem bulandı.
Bırak bunu, yazık, sineğe yazık. Ya ne diyorum size, anlattım bunu daha önce.
Evet.
Apo abi iyi misin?
Münih'ten mi Nürnberg'den İstanbul'a geliyor Lufthansa'yla.
Dur bir geleyim gel.
Bir uçak at sineği şeye girmiş. Uçağın kompütür içine şeyleri ara.
İçine.
Macaristan'dan geçerken mecburi iniş yapıyoruz. Bir dinle oğlum.
Şu suyu al. Şu suyu alsanız ha, şu suyu.
Aynısını yaşadım. Bak tarih tekerrürden yirmi sene
Gel otur biraz.
Şu suyu alın.
önce yaşadım aynısını.
Doğru anlatmıştın.
Helal olsun hocam. Hocam sen bir Rambo'sun.